Ne Türkiye ne dünya böyle iş adamı görmedi. Her yaptığıyla gözleri kendine çevirtti. Kah Shakira kah Jennifer Lopez'i ayağına çağırıp kah dünya yıldızlarının hepsini bir araya topladı. Gittiği her yerde oluk oluk para akıttı. Türkiye'de bir virgül dört milyar dolar yatırımla kurduğu otel dillere destan oldu. Ancak bir gün gelen haber binbir gece masallarının sonunu getirdi. Dünyanın uzun süre konuştuğu, ünlü Mardan Palace Oteli'nin eski sahibi Telman İsmailov'un hayretler içinde bırakan öyküsü Efsane İşler'de başlıyor. Dağıstan kökenli on çocuklu bir ailenin en büyüğü olan Telman İsmailov, bin dokuz yüz elli altı senesinde Bakü'de dünyaya geldi. İşçi olan babası Mösüm İsmailov, mesaisinden arta kalan zamanlarda küçük çaplı tekstil ürünleri alım satımı da yapıyor ve ailenin geçimini zar zor sağlıyordu. O dönem Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Bakü'de çok zor bir yaşam süren ailenin en büyük çocuğu Telman da erken yaşlarında babasına yardımcı olmak amacıyla çeşitli işler yaptı. Fakat onun hayalindeki şehir Moskova'ydı. Ona göre Bakü'de böyle küçük işlerle uğraşmak zaman kaybıydı ve eğer çalışacaksa da bu şehirde çalışmalı, boğulacaksa da büyük denizde boğulmalıydı. İşte bu arzusunu gençliğinin ilk yıllarında gerçekleştiriyor ve bindiği tren raylardan akıp giderken o da geleceğinle ilgili hayallere dalıp gidiyordu. Telman İsmailov, kalıcı olarak yerleştiği bu şehirde bir yandan babası gibi küçük çaplı ticaret yaparken aynı zamanda Moskova Kooperatif Enstitüsü'nde ekonomi eğitimi aldı. seksenlerin sonlarına yaklaşırken, yetmiş sene boyunca dünyayı korkudan titreten Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği artık çatırdamaya başlamıştı. Birlikte başlayan mal krizi dalga dalga yayılıyordu ve aslında bu dönem Telman için de parlak günlerinin başlangıcı olacaktı. Evet, işte bu sancılı dönemde bavul ticaretine yoğunlaşan Telman İsmailov, giderek işlerini büyütmeye ve daha fazla para kazanmaya başlamış, aynı zamanda evlenerek baba olmuştu. doksanlara gelindiğinde Sovyetler Birliği'ndeki bu mal krizi alabildiğine büyüyor. Birlik çatısı altındaki diğer ülkelere sıçrıyor, ekonomi adeta freni patlamış bir kamyon gibi uçuruma doğru hızla yol almaya başlarken sistem tamamen çöküyordu. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir, dünya içinde yeni bir tarihin yazıldığı gün olacaktı. Zira bu tarihte Sovyetler Birliği'nin artık dağıldığı resmen ilan ediliyor, birlik çatısı altındaki ülkeler artık bağımsız hale geliyordu. Telman İsmailov, işte tam bu dönemde oğulları Alekber ve Sarkan'ın baş harflerinden oluşan A S T isimli şirketini kurdu. İlk zamanlar tekstil sektöründeki ticaretini büyüten İsmailov, daha sonra ithalat ihracat yapmaya başlıyor ve aynı zamanda emlak alım satımına da yoğunlaşıyordu.
Grubun o dönemki en büyük yatırımı ise ismi tarihe geçen ve dış giyim alanında en büyük ticaret merkezi haline gelecek olan Çerkizovski Pazarı oldu. Evet, bu alanda tarihi bir ilk gerçekleşmiş. Moskova'nın İzmailovo bölgesinde dış giyim alanında küçük dükkanların yer aldığı bu pazar, aşırı talep görmesi nedeniyle çok kısa sürede büyük bir ticaret merkezi haline dönüşmüştü. Başta Çin ve Türkiye olmak üzere çeşitli ülkelerden getirilen tekstil ürünlerinin satıldığı ve adeta bir serbest bölge haline gelmiş olan pazar, Rus halkını da ikiye bölmüş, kimileri pazarın ekonomiye sıcak para getirdiği gerekçesiyle çok faydalı olduğunu savunurken, kimileri ise buranın bir suç merkezi haline dönüştüğünü iddia etmiş ve sık sık milliyetçi grupların protesto gösterilerine sahne olmuştu. Ancak hakkındaki söylentiler ne olursa olsun, pazar her geçen gün alabildiğine büyüyecek ve kısa zaman içinde Telman İsmailov'u büyük bir servetin sahibi yapacaktı. İşte bu servetin yanı sıra büyük bir nüfus sahibi olan İsmailov, artık yeme içme ve eğlence sektörüne de girmiş, Moskova'da dillere destan olan ultra lüks gece kulüpleri, barlar ve restoranlar da açmıştı. iki binlere girildiğinde Telman İsmailov artık Rusya'nın en zengin isimlerinden biriydi. Fakat onun kazandığı para bununla da sınırlı kalmıyor. iki bin sekiz senesine gelindiğinde iki milyar dolarlık servetiyle Forbes listesinde de yer alıyordu. Eğlenmeyi, lüks yaşantıyı ve gösterişi çok seven İsmailov, bu arada A B D'de de ismini duyurmuş, dünya starlarının da tanıdığı biri haline gelmişti. Mesela Jennifer Lopez ya da Shakira'lı doğum günleri büyük ses getiriyor, adının artık sadece Rusya ya da ülkesi Azerbaycan'da değil tüm dünyada bilinir hale gelmesine neden oluyordu.
Telman! Where are you, Telman? Right in the front? Hi, Telman! <laughs>
İsmailov, Forbes tarafından dünyanın en zengin insanları arasında gösterildiği iki bin sekizde Türkiye'de de büyük bir yatırıma başladı. Antalya'nın Kundu bölgesinde bir virgül dört milyar dolarlık yatırımla kurduğu Mardan Palace isimli otelin haberleri günlerce gazete sayfalarında yer aldı. Osmanlı mimarisinin modern mimariyle birleştirilen ve birçok yeri altın varaklarla inşa edilen bu ultra lüks otelle ilgili haberler Türk halkının da büyük ilgisini çekmişti. Ama dünyanın gözlerini buraya çevirmesine neden olan şey otelin mimarisi ya da ihtişamı değildi. Telman İsmailov yine sıra dışı bir şey daha yapmış, dünyanın en ünlü ses ve sinema sanatçılarını bu açılışa davet etmişti.
iki bin dokuz senesine gelindiğinde aralarında Richard Gere, Sharon Stone, Mariah Carey, Monica Bellucci, Seal, Tom Jones, Paris Hilton gibi starlar ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev gibi dünyaca ünlü isimlerin katılımıyla gerçekleşen açılış büyük yankı uyandırdı. Evet, Türkiye'de bir ilk gerçekleşmiş, turizm sektörüne tek seferde böylesine büyük miktardaki bir yatırım gelmesi bir yana, dünya televizyonlarında yayınlanan bu açılış, Türkiye'nin tanıtımına da çok önemli katkı sağlamıştı. Diğer taraftan gözler artık Telman İsmailov'un üzerine daha fazla çevrilmişti. İşte tam da bugünlerde İsmailov'u bu büyük servetin sahibi yapan Moskova'daki Çerkizovski pazarı Rus hükümeti tarafından iki milyar dolarlık kaçak mal bulunduğu, sağlık ve güvenlik ihlalleri yaptığı gerekçesiyle kapatıldı. İşte bu haber, dünyaca ünlü iş adamı için büyük darbe, kurduğu imparatorluğun çöküşüne de vurulan ilk tekme olacaktı. Üstelik Rus hükümeti sadece bu pazarı kapatmakla kalmamış, hakkında kara para aklama, vergi kaçakçılığı ve çeşitli cinayet suçlamaları da yöneltilen Telman İsmailov hakkında tutuklama kararı çıkarılmıştı. Dillendirilen iddialara göre İsmailov'un Türkiye'de yaptığı bu yatırım, başta Vladimir Putin olmak üzere Rusya'daki yönetimi küplere bindirmiş ve ünlü oligark bundan dolayı cezalandırılmıştı. Ancak onunla ilgili gelen haberler Türkiye için de hiç iç açıcı değildi. Zira İsmailov, bu otelin yapılış sürecinde çeşitli Türk bankalarından yüklü miktarlarda krediler kullanmış ve bir süre sonra bunların taksitlerini ödeyemez duruma gelmişti. Artık maaşlarını ödeyemediği personelini işten çıkaran ve daha sonra da elektrikleri kesilen otele bu kez hırsızlar dadanmıştı. Şirket iflas etmiş, Avrupa'nın en lüks tatil köyü ve dünyanın en önde gelen saray tatil köyü gibi prestijli ödülleri alan bu ultra lüks otel icralık olmuştu. Diğer yandan beş yüz kırk altı odalı otelin inşaatına aracılık eden üç firma da yaklaşık on beş milyon lira tutarındaki alacaklarını tahsil edemedikleri gerekçesiyle açtıkları davayı kazanmıştı. Gelişmelerin ardından kapısına kilit vurmak zorunda kalan otel, iki bin on beşte Halk Bankası tarafından üç yüz altmış milyon lira karşılığında satın alındı. Ancak yaşananlar bununla da sınırlı kalmamış, ünlü iş adamının oğlu Sarkan İsmailov'a ait lüks bir otomobilin de tur şirketine olan borç nedeniyle icralık olduğu haberleri basında yer almıştı. iki bin on sekizde Interpol'ün kırmızı bülteniyle arandığı haberleri duyulan İsmailov kayıplara karıştı. Daha sonra Karadağ'da olduğu anlaşılıyor ve iki bin yirmi birde yakalanarak tutuklanıyordu.
Ancak daha önce bu ülkeden siyasi sığınma hakkı aldığı ortaya çıkan İsmailov iade edilmedi. Rus basınında yer alan haberlere göre İsmailov yakalandığı bu ülkede daha önceden harekete geçmiş ve güçlü siyasi ve ticari ilişkilerini kullanarak iadesini engellemeyi başarmıştı. Haberlere göre Karadağ Cumhurbaşkanı Milo Đukanović, İsmailov'un yakın dostları arasındaydı ve daha önce de Mardan Palace Otel'de misafir edilmişti. Bir başka iddia ise İsmailov'un oğlu Alekper İsmailov'un iki bin on sekizde Karadağ'ın Budva şehrindeki Kasino Avala'nın hisselerinin yarısını satın aldığı, daha sonra İsmailov ailesinin bu hisseleri kimliği belirsiz bir üçüncü şahsa devrettiği yönündeydi. Yani İsmailov neticede bir şekilde bu ülkeden siyasi sığınma hakkı almış ve bu nedenle iade edilmemişti. Türkiye'yi terk eden Sedat Peker de gittiği Karadağ'da Telman İsmailov'la bir araya gelmiş, birlikte çektirdiği fotoğrafları sosyal medya hesaplarından Telman abinin ülkesinde birlikteyiz mesajıyla paylaşmıştı. Telman İsmailov'un bu ülkede de işlerine devam ettiği ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde de çeşitli yatırımları olduğu ortaya çıktı. Ancak böylesine büyük bir iş adamının hikayesinin sonları iyi olmamıştı. Tamamına yakını nakit olan ve sürekli akan büyük bir gelirle sistemsiz büyüme ve sonrasında gelen devlet müdahalesiyle ciddi iddialarla suçlanmış ve ne yazık ki kısa zaman içinde zirveden aşağı yuvarlanmıştı. O kimilerine göre kıskanıldığı için intikam alınan çok başarılı bir iş adamı, kimilerine göre ise tartışmalı bir isimdi. Ancak Azerbaycan'ın yoksul bir mahallesinden çıkıp milyarlarca dolar servet edinen, iş yaşamı Rusya ve Türkiye ekseninde geçen Telman İsmailov adını iş dünyası tarihine geçirmeyi başarmıştı. Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.